Zâlikumullahu, işte o Allah'tır. Sizin Rabbinizdir. Ne mutlu Allah'ı Rab bilenler. Yani Rab ne demek? Onu terbiye eden kimse demek. Terbiye bizim Türkçemizde sadece tedip anlamında anlaşılıyor. Gerçi diğer anlamda da kullanılıyor. Yani büyütme anlamında. Mürebbi demek, mürebbiye demek büyüten, ihtiyaçlarıyla ilgilenen, hani çocuk mürebbiyesi var ya, onun ihtiyaçlarını gören, yani hep yanında olan, işte Rab kelimesi Allah Azze ve Celle için biz kulları var eden, ihtiyaçlarını gören, talim terbiyesiyle, bak terbiye geçti burada, ilgilenen, yegane, ondan başka da Rab yok. Herhangi bir ihtiyacımızı Allah'tan gayrı sınırlı da olsa bir başkasından sağlayabiliyor değiliz. İlla ki Allah'tan sağlıyoruz. Ama ben falancanın elinden aldım filanca ihtiyacımı derse o kimseyi eşeklikten çıkıp insanlığa kavuşmasını ve o bir başkasının elinden aldığı şeyin de aslında o kişiye de Allah'tan geldiğini görebilmesini isteriz. Bu akleden insanın rahatlıkla görebileceği bir şeydir. Yani adam size bir miktar yiyecek getirdiyse, bunu tarladan getirdi, tarlada ona veren Allah Azze ve Celle. Kendisi yaratmadı ki bunu. Veya siz bir başkasıyla bir şey paylaştığınızda artık onun Rabbi mi oluyorsunuz? Size veren kim? Size de Allah lütfetti. Allah'ın bir başka kuluyla en fazla bunu paylaşabilirsiniz. Böyle bir örneklemi, işte bak bunlar da ilahçık olabiliyor, bunlar da Rabçık olabiliyor ya getirmek için kasabı, manavı örnek veren akıl yoksunu varlıklar bir o kadar dinden uzaklaşmış durumdalar. Dinin ameli noktasında doruklarını da zorlasalar itikadından yoksun olmakla büsbütün kayıp içerisinde olurlar. Çünkü öncelikle esas olan doğru bir akide, insanı insan yapan, akleden yanıyla doğru bir akideyi keşfetmesi. Yani önce kafasını çalıştıracak. Ayaklarını çalıştırmadan önce, ellerini çalıştırmadan önce, gövdesini. Çünkü onlardan daha değerli bir varlık onun akleden yanı. Ve bunu kalbiyle başarır, neticelendirir, sonuçlandırır ve Allah Azze ve Celle'ye bağlanır. Böylece biz de ona akil deriz. Yoksa çok ibadet ediyormuş, çok yoruluyormuş ama akleden yanıyla yaya kalıyorsa bunun ibadetlerinin hiçbir kıymeti kalmaz. Allah Azze ve Celle Resulüne de öncekilere de aynı şeyi vahyetti. وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ, sana da vahyedildi. وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ, senden öncekilere de vahyedildi. Demek ki istisnasız hepsine Allah Azze ve Celle bunu vahyetmiş. لَاِنْ اَشْرَكْتَ, şirk koşacak olursan لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ, amellerin iptal edilir. Allah Azze ve Celle bunu Resulüne söylüyor. Yani şirk koşacak olursan amellerin iptal edilir diyor. Onun Amellerinin hiçbirimizin amelleriyle kıyaslanmayacak kadar iyi, tırnak içinde mükemmel olduğunu düşünecek olursanız, şirk onu bile bütünüyle ihbat ediyorsa, yani ortadan kaldırıyorsa, bize hiçbir amel bırakmaz. La yahbatanne ameluka. Kesinlikle, kesin kes. Hiç başka bir ihtimal yok. La yahbatanne, Arapçadaki gelecek zamana dair oluşturulabilecek en keskin ifade biçimi. La yahbatanne. Başka ihtimal yok. Kesinlikle zinhar iptal edilir. Ameluka ve letekunenne, ve kesinlikle sen oluverirsin minel hasirin. Ziyan edenlerden oluverirsin. Dolayısıyla Rab olan Allah Azze ve Celle ihtiyaçlarımızı görendir. Biz her türlü ihtiyaçlarımızı elimize geçen her ne nimet olursa olsun ondan biliriz. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ, elinizde her ne nimet varsa فَمِنَ اللّٰهِ, Allah Azze ve Celle'dendir. Hiçbir nimeti falancayla filancayla Allah Azze ve Celle elimize gönderdi diye kalkıp onlara kulluk etmeyiz. Onlara teşekkür etmeyi Allah Azze ve Celle ile Celle'ye kulluk etmekle karıştıran kafalar kesinlikle akıl kıtlığından değil, maksatlı oluşundan bunu yapmaktadır. Çünkü onlar Allah ile kullar arasına belli bir kademede rol açmaya zorluyorlar, çabalıyorlar. Bu tür akıl dışı absürt örnekleri de bu yüzden sergileyip duruyorlar. Birilerini kandırıyor, yanıltıyor sanıyorsanız hayır. Sadece yanılmaya meyilli, kendisini buna hazırlamış, ilimden, bilgiden korkan, oraya mesai harcamaktan kaçan, kendince kestirme yollarla çok yücelere ulaşabileceğini zanneden saf dilli, kendini kandıran varlıkları avlıyorlar. Allah Azze ve Celle böylece zalimleri zalimlere yar ediyor. وَكَذَٰلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا. İşte bak, biz böyle zalimleri zalimlere yar ederiz diyor. Hiçbir ihtimalde böyle masum bir kimsenin böyle bir süreçte dezenformasyon dolayısıyla, yanlış bilgi dolayısıyla yanıltılıp kötüye mahkum edildiği, şirke mahkum edildiğini asla aklınızda bir ihtimal vermeyin. Çünkü Allah Azze ve Celle ne kadar kötülerin alır arasında olursa da olsun iyileri zayi etmez. Ne kadar iyilerin arasında kalırsa da kalsın kötüleri iflah etmez. Cenab-ı Hak öyle insanlar bile Tereyağından kıl çekmekten söz ediyor. Cenab-ı Hak kalabalıkların arasında fire verir mi? Ya o da onların arasında kaldı, ne yapalım? Onu da iyilerden saymak zorunda kaldık. Aslında kötüydü. Cenab-ı Hak böyle bir filtre çaresizliği, bir eliminasyon çaresizliği yaşayabilir mi? Kesinlikle düşünülemez. Tersi de bunun öyle. Kötülerin arasında bir iyi. Aslında bu Mekke'de doğacaktı, bir görecektim bundan nasıl bir Müslüman çıkardı. Böyle bir şey asla tasavvur etmeyiniz. O adam Küba'da da doğsa, şu sıralar hep aklım oraya kaçıyor. Daha uzak, daha çarpık yerler düşünebilirsiniz. Oralarda da çok güzel müminler var. Ama hani ortam olarak İslam'dan çok uzak. Araplar genelde Chicago derler. Daha böyle hani dini hayattan yoksun ortam anlamında. Orada bile doğsa eğer iyilerden olmaya namzet, akleden, Rabbini tanımaya niyetli, Kur'an ifadesiyle gerçekleri öğüt almaya hazır bir potansiyeldeyse ve bunun için adım atıyorsa Cenab-ı Hak onu illaki Hakka hidayet eder, gerçeğe ulaştırır. Rabbukum, o sizin Rabbiniz. O Allah, o sizin Rabbimiz. Ne mutlu bize ki böyle güzel bir tarif ile Rabbimizi tarif etmeyi, akletmeyi ve bunun kendi, kendi beyanıyla tanıttığı ifadesiyle de buluşmayı bize nasip etmiş. Diyorum ya, bundan daha iyisini, hocam şöyle bir ilah tasavvuru olsa bundan daha nezih, daha tertemiz, daha pak. Hani neden ilah tasavvuru olmak zorunda? Bunu önceki derslerimizde konuştuk. Çünkü bir varlıkla karşı karşıyayız. Sistematik, mükemmel. Kendimiz, hayvanlar, canlılar, güneş, ay, muazzam bir sistemle karşı karşıyayız ve bunun var edicisi olmaksızın var edilmesine ihtimal yok. Zıvanadan çıkmış 3-5 kişi evrim mevrim dip dibe iki taş birbirine vurdu, oradan canlılık çıktı falan, onlar ayrı. Tımarhanelikleri konuşmuyoruz. Akleden insanların en basit bir hücresel yapının bile kendi başına gerçekleşmesine ihtimal olmadığını biliyorlar. Ne diyor ünlü bir ateist? Eski bir ateist. Diyor ki bir tek hücrenin kendi başına oluşabilme ihtimaliyle en gelişmiş bir Boeing kaçsa, neydi en sonlarda 700'lü müzlü bir şey. Böyle bir fırtına, çölde bir fırtına düşünün. Öyle fırtına yeri göğü karıştırıyor. Taş, fırtına. Sonra fırtına dindiğinde o kalabalıktan, o uçan kalkan tozdan, taştan, kayalıktan, ağaçtan, yapraktan geriye böyle bir Boeing 777 çıksın.
Buna ihtimal verebilmek, demin tımarhaneliklerin işi dedik ama ondan da öte bir şey bu. Bu onun yanında gerçekleşebilir gibi kalıyor. Yani hücresel yapıyı düşünürseniz, hücredeki sistemleri düşünecek olursanız, yani Boeing'i 20 sayfada açıklarsınız ama hücre dediğiniz daha böyle idi eskiden, bilmiyorum. Tıpçıların elinde dolaştırıyor, üzerinde hücre yazan bir kitap. Ha böyleydi kalınlığı, şimdi nasıldır bilmiyorum. Çünkü dibi daha görülmedi. Tanıyabildikçe not edip insanlar bilgisini kaydediyorlar sağa sola. Dolayısıyla ilah, var edici kudretin zarureti o akli bir zorunluluk. Lojik bir gereklilik o. Peki onun tanımına geçince bir sonraki evre, bu var edici kudreti tanımlamak bundan daha güzel olamaz. Çünkü varlık üzerinden bu tanıma gidiyoruz. Varlık üzerinden yaratıcının gerekliliğine, yine varlık üzerinde yaratıcının kendisine gidiyoruz. Bu kadar referansları sağlam, hiçbir aşamasında hayali bir yaklaşım bulunmayan tanım. Yani güneşe bakıyoruz, onu var eden diyoruz. Aya bakıyoruz, onu var eden diyoruz. Varlığımıza bakıyoruz, varlığımızı var eden diyoruz. Yukarıdan beri ayetler geldi. Gökler, yer, ağaçlar, bitkiler. İşte bunların kimse hepsini var eden dedik. Ve o X, o meçhul bunlar üzerinden belirli hale geldi. Ve o bizim Rabbimizdir. Bizi doyuran da odur, bizi yediren de odur. Annelerimizin karnında bize şekil surette veren odur. Ve ondan gayrı bir ilahın herhangi bir izine rastlamış değiliz. İkinci bir var edici kudretin mevcut sistemle çarpık çalışan, çatışmalı, ayrı bir elden çıktığı anlaşılan rakip bir tanrısal varlıkla asla karşılaşmadık. Böyle bir şey görmedik. Dolayısıyla ondan gayrı bir ilah yok. Ve o bizim yegane tek bir Rabbimiz. Her şeyin yaratıcısı. İmdi ona kulluk edin. Kur'an'ın çağrısı ve Allah Azze ve Celle'nin bütün nebilerle gönderdiği çağrı kulluk çağrısıdır. Başkasına kulluk etmeyin. Her şeyi yaratana kulluk edin. فَعْبُدُوهُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ. Ve o her şeyin üzerine bir vekildir.